Ben Mert Özcan. Bugün size İzmir Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'ndan bahsetmeye çalışacağım. Bizlere kendinizden bahsedebilir misiniz? İsmim Mert Özcan, endüstri mühendisiyim. 2009 yılında Başkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Lisans mezuniyetimin hemen sonrasında Hacettepe Üniversitesi'nde sayısal yöntemler üzerine açılan yüksek lisans programına kabul edildim. Ve bu programdan 2012 yılında mezun oldum. 2020 yılı itibariyle de Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde doktora öğrenimine başladım ve bu programda doktoraya devam ediyorum. Mezuniyetim sonrasında ilk birkaç sene çeşitli özel sektör firmalarında çalıştım. Bundan sonra 2014 yılı itibariyle de Sağlık Bakanlığı'nda çalışmaya başladım. Ve yaklaşık 7 senedir Sağlık Bakanlığı uzmanı olarak Sağlık Bakanlığı'nın bilişim projelerinin yürütüldüğü Sağlık Bilgi Sistemleri Genel Müdürlüğü'nde görev yapmaya devam ediyorum. Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'ndan kısaca bahsedebilir misiniz? Sizce kimler bu programa katılmalı? Günümüzde artık teknolojinin sadece gündelik hayatımızı etkileyen bir unsur olmaktan çıkıp aynı zamanda profesyonel anlamda hemen hemen bütün sektörlerde mevcut iş modellerinin değişimini ve dönüşümünü tetikleyen bir unsur olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Ve bu süreci hep birlikte yaşıyoruz aslında. Özellikle sistemlerin karmaşıklık seviyesi yükseldikçe ve hem teknik hem de yönetimsel bakış açısına sahip kişilerin sayısının artmasının sistemlerin başarı şansını artırdığı görülüyor. Bu noktada yönetim bilişim sistemleri bölümleri bu bilişim ekosistemi içerisinde hem teknik hem de yönetimsel bakış açılarını çok disiplinli bir yaklaşımla ele alması nedeniyle önemli bir çalışma alanı olarak karşımıza çıktığını düşünüyorum. Bu anlamda bir doktora programı olarak yönetim bilişim sistemlerinin özellikle bilişim sistemleri konusunda güncel ve en üst seviyede teorik bilgi ve araştırma becerisi kazanmak isteyen ve bu bilgileri gerek akademik mecrada gerekse özel ve kamu kuruluşlarında pratiğe dökmek isteyen kişiler için uygun bir program olduğunu düşünüyorum. Size Bakırçay Üniversitesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nı seçmenizde neler etkili oldu? Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nı seçerken dikkate aldığım birkaç faktör vardı. Öncelikle bilimsel literatürü ve alanımızdaki güncel gelişmeleri takip edebilmek için hem akademik okuma anlamında hem de pratiğe yönelik kazanımlar elde edebilme anlamında İngilizcenin olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle dikkate aldığım ilk faktör bölümün akademik dilinin İngilizce olmasıydı. Diğer faktör akademik kadro yapısıydı.
Akademik kadroyu araştırdığımda bölüm hocalarımızın background'unun çok iyi düzeyde olduğunu gördüm. Ve bu anlamda diğer yönetim bilişim sistemleri programlarından öne çıktığını gördüm. Son olarak Bakırçay Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nın ders müfredatı bölüm seçmemde önemli bir etken oldu diyebilirim. Özellikle bu programda bilişim sistemleri dünyasının güncel konularına yönelik çeşitli dersler alabilme imkanımın olduğunu gördüm. Ayrıca uzun bir süredir profesyonel anlamda sağlık bilişimi alanında çalışan biri olarak bölümün sağlık bilişimiyle ilgili seçmeli dersleri sunabilme olanağı vardı. Bu benim için bir avantajdı. Bütün bu saydığım faktörler Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı seçmemde etkili oldu diyebilirim. Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nın akademik kadrosunu nasıl buldunuz? İlgi alanlarınız, sorularınız ve daha fazlası hakkında konuşmak için hocalar iletişimi açıklar mıydı? Kesinlikle. Öncelikle bölümün akademik kadrosu işletme, bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği gibi alanlarda çalışmalar yapmış çok deneyimli ve başarılı akademisyenlerden oluşuyor. Bu biz öğrenciler için bir avantaj. Çünkü bence bu alanlar bir anlamda yönetim bilişim sistemlerinin de temel sac ayakları. Tabii bu sayede hem yönetim bilişim sistemlerini farklı disiplinlerin perspektifinden değerlendirme fırsatı elde edebiliyoruz. Hem de bu akademik ekosistem içinde çok daha geniş bir çerçevede çeşitli bilimsel çalışmalar yapma fırsatı bulabiliyoruz. Tabii bu noktada hocalarımızın iletişime son derece açık olduklarını ve ihtiyacımız olan her an tüm bilgi birikimleriyle bizlere destek olduklarını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nın derslerini nasıl buldunuz? Ders içerikleri sizin beklentilerinizi karşıladı mı? <clears throat> Aslında henüz ders döneminin yarısını tamamladım. Tüm dersleri almadım ama almış olduğum dersler üzerinden ve müfredatın geneli üzerinden bir yorum yapabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle bir doktora programı olması nedeniyle ders sürecinde hocalarımız bizleri birer akademisyen adayı olarak değerlendirdiklerinden olsa gerek, derslerde çok fazla sayıda akademik okuma yapmamızı bekliyorlar. Bu okumalarımızdan bilimsel çıkarımlar yapmamız konusunda bizleri yönlendiriyorlar. Bu her ne kadar yorucu bir süreç olsa da günün sonunda hocalarımızla birlikte bilimsel anlamda bir üretim süreci içerisinde bulunuyoruz. Ve bu derslerin çıktılarını akademik birer değere dönüştürme fırsatı yakalayabiliyoruz. Bunun yanında bu doktora programının müfredatının bilişim dünyasındaki güncel konulara ve bilişim sektörünün nispeten çalışmaya daha açık alanlarına hitap etmesi de önemli bir avantaj diye düşünüyorum. Birkaç örnek verebilirim mesela sosyal medya analitiği, metin madenciliği, büyük veri, Makine öğrenmesi gibi bilişim dünyasının son yıllardaki gözde konularından oluşan bir müfredat var Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nda. Ayrıca ben profesyonel anlamda sağlık bilişimi alanında çalışan bir mühendisim ve bu program kapsamında da sağlık bilişimi alanında seçmeli dersler alma imkanı buldum. Tüm bunları üst üste koyduğumda ders içeriklerinin genel anlamda şu ana kadar beklentilerimi karşıladığını söyleyebilirim. Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nın kariyer ve akademik hayatınıza kazandırdıkları nelerdir? Bölümde henüz birinci yılımı tamamladım. Bu nedenle kariyer ve akademik hayatıma yönelik kazanımlarım konusunda bir şeyler söylemek için belki biraz erken olabilir. Çünkü bu uzun bir maraton ve ben bu maratonun henüz başlarında olduğumu düşünüyorum. Ancak özellikle doktora tez çalışmalarımı yapacağım bilimsel araştırma sürecinin sonunda hem kariyer anlamında hem de akademik kazanımlar elde edebilme anlamında şu anki bulunduğum konumdan çok daha iyi bir noktada olabileceğimi düşünüyorum. Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'nda öğrenim gördüğünüz süre boyunca tezinizi hangi konu üzerine hazırlıyorsunuz? Daha önce de söylediğim gibi henüz ders döneminin yarısını tamamladım. Önümde bir yıllık bir ders dönemi var ve sonrasında doktora yeterlilik sınavına gireceğim. İnşallah doktora yeterlilik sınavını başarıyla geçtikten sonra tez aşamasına geçeceğim. Yani önümde yaklaşık 1,5 yıllık bir süre var. Dolayısıyla henüz net bir konu belirlememekle birlikte özellikle sağlık bilişimi alanına ilgi duyduğum için bu alanda bir tez çalışması yapmayı ve bir tez konusu belirlemeyi düşünüyorum. Bakırçay Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Doktora Programı'na başvuracak kişilere vermek istediğiniz tavsiyeler nelerdir? Sizce adaylar başvuru yaparken nelere dikkat etmeliler? Şöyle söyleyeyim, öncelikle başvuru yapacak arkadaşlara başvuru ve sınav sürecinde başarılar diliyorum. İnşallah herkesin gönlüne göre olur. Benim nacizane tavsiyelerim şunlar olabilir. Öncelikle doktora süreci hem uzun soluklu bir süreç hem de öğrencilik açısından akademik eğitimin en üst basamağı. Bu nedenle biraz zahmetli olabilir. Bu sebeple başvuru yaparken gerek ders döneminde ve doktora yeterlilik döneminde gerekse tez yazım sürecinde ciddi bir emek sarf edileceğini bilmelerini isterim. Bu sürecin sonunda alacağımız bir ünvan var, doktor ünvanı. Bu önemli bir ünvan. Bu ünvanı hak edebilmek için de tamamen özgün bir bilimsel eser ortaya çıkarmak gerekiyor ve bu eseri ortaya çıkarabilmek için de ciddi bir emek sarf etmek gerekiyor. Bu bölüme başvuracak arkadaşlar eğer bu sürecin farkındalarsa ve bu sürecin getirdiği zorluklarla başa çıkma motivasyonuna sahiplerse, bilişim alanının hem teknik hem de yönetsel boyutuna ilgi duyuyorlarsa, bunun dışında araştırma yapmaktan ve bilgiye ulaşmaktan keyif alıyorlarsa ve bu bilişim ekosistemi içerisinde bilimsel bir eser ortaya çıkarmak gibi bir hayalleri, bir idealleri varsa Bu bölüme gönül rahatlığıyla başvuru yapabilirler diye düşünüyorum.